Herkese merhaba, ben Kamil Koray Eryılmaz. Bugün CircularShift Etki Sohbetlerindeyim.
Koray hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın öncelikle?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim sen. Hava biraz sıcak. <laughs>
<laughs> Evet, biraz öyle. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün seninle aslında biraz hem iklim elçiliği, hem girişim, hem dikey tarım, hem de biraz da sürdürülebilirlik odaklı bir sohbet gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Şimdi şöyle başlayacağım. İklim elçiliği olsun, dikey tarım girişimin olsun, işte L T B ve Mercedes Fellow'lukların olsun. Aslında birçok şapkan var.
Hı hı.
Ama bunların ötesinde önce seni kısaca bir tanıyabilir miyiz? Koray gerçekten kimdir, neler yapıyor, yani günleri nasıl geçiyor?
Harika, tamamdır. Ee, ben Koray, bu sürdürülebilirlik yolculuğuna aslında lise yıllarımda başladığımı söyleyebilirim. Ee, özellikle öğretmenlerimin e, iklim kriziyle ilgili bilgi birikimi çok yüksekti. Bu nedenle lise yıllarından itibaren e, çeşitli işte yarışmalar olsun, Teknofest olsun, TÜBİTAK projeleri olsun bunlara katıldım. E, Hataylıyım. Benim yaşadığım süreçte son derece büyük orman yangınları oluyordu, işte sel felaketleri oluyordu ve bu bizi etkiliyordu. Bundan dolayı ciddi anlamda bir aksiyon almak istedik. Lise yıllarından beri işte Teknofestler olsun, bilim fuarları olsun onlara katıldım. Yine öğretmenlerimin de desteğiyle birlikte. Ailem tarım işiyle uğraşıyor. Yaş meyve sebze ticareti yapıyoruz. Bu nedenle de bir noktada girişimcilikle ilgili isteğimi bir noktada tarıma çevirmek istedim ve burada da herkesin <laughs> aklına geldiği gibi benim de aklıma bir dikey tarım startup'ı doğurmak geldi. Ee, özellikle işte dikey tarımın birazcık daha donanım ve yazılım tarafına e, ilerlemek istedik. T üç Vakfı'nın girişimci yetiştirme programından mezunum. Oradan bir temel girişimcilik eğitimi almıştım. İşte B T M kampı üye olmuştum zamanında. Çeşitli e, girişimcilik podcastleri vesaire dinliyordum. Bir noktada tamam dedim. Hani belli bir bilgi birikimim var. Birazcık da pazarda tecrübe edinmiştim. Yaş meyve sebze tarafında bir startup doğurabilirim dedim. Sonrasında da startup fikrimi doğurmak için takım arayışına girdim ve takımımı kurarak şu anda startup'ımı sürdürdüm diyebilirim.
Çok iyi. Yani aslında sürdürülebilirlikle yolun lisede başlamış.
Hı hı.
Ve hani şunu anlıyorum, bu senin için kişisel bir meseleden daha çok profesyonel bir yolculuk, öyle değil mi?
Aslında ikisi de diyebilirim çünkü sürdürülebilir, sürdürülebilirlik kazançlı bir konu. Yani bunu hiç kimse bence yadsıyamaz. Bu bir gerçek. Ama aynı zamanda bu benim için kişisel bir tutku da. Çünkü bu benim severek yaptığım bir iş. Ya ben işte bitkilerle birlikte olmayı, oradaki işte sensör teknolojilerini yönetmeyi gerçekten seviyorum.
Ee, yine işte liseden beri ciddi anlamda bu iklim değişikliği ile ilgili meseleler çok can sıkıcı olmaya başladı. Çok iyi belgeseller var. Yani siz de aslında iki üç tane iklim değişikliği ile ilgili belgesel izlediğiniz zaman bile hani ben bir şeyler yapmak istiyorum'a geliyorsunuz. Bunları izledikten sonra da sevdiğim bir iş, kazançlı bir sektör, neden girmeyeyim dedim ve şu anda bu yolculuktayım.
Çok iyi. İklim elçiliğiyle devam edelim.
Hı hı.
Ee, tam, iklim elçiliği tam olarak nedir? Senin Bahçeşehir Üniversitesi iklim elçisi olarak görevin tam olarak neyi kapsıyor ve neler yapıyorsun? Sana bunlar ne katıyor?
Hı hı. İklim elçiliği aslında hem İklim Değişikliği ve Çevre Bakanlığı'nın, hem İklim Değişikliği Başkanlığı'nın, hem de UNICEF'in ortak paydaşları olduğu bir proje. Bu proje kapsamında Türkiye'deki her üniversiteden bir iklim elçisi seçiliyor. Bu iklim elçileri rektörler tarafından seçiliyor. Her okulun kendine göre farklı değerlendirme ve seçim kriterleri var. İklim elçilerinin ana görevi aslında hem kampüslerinde iklim değişikliği ile ilgili kamuoyu oluşturmak, çevrelerinde de iklim değişikliği ile ilgili kamuoyu, kamuoyu oluşturmak, çeşitli elkoyları düzenlemek. Elkoy dediğimiz şey Local Conference of Youth. Her ülkede bunlar COP'lardan önce yapılıyor. COP'ta Conference of Parties dediğimiz taraflar konferansı. Yine iklim değişikliği ile ilgili her ülkenin bir araya gelip aksiyon aldığı ve regülasyonları belirlediği zirveler diyebiliriz. Aslında iklim elçilerinin görevi Türkiye'deki gençliğin iklim değişikliği ile ilgili fikirlerini bir noktada politika yapıcılarla hem paylaşabilecek noktalarda bulunmak, gençliği temsil etmek, özellikle COP süreçlerinde iklim elçileri bakanlığın ve UNICEF'in desteğiyle birlikte COP'a gidebiliyor. Biz de bu sayede aslında ben de COP yirmi dokuzda Azerbaycan'daydım ve iklim elçileri platformuyla birlikte işte hani pavilyonlara katılabiliyorsunuz, müzakereleri izleyebiliyorsunuz, çeşitli networking fırsatları oluyor, yurt dışındaki diğer gençlerle bağlantı kurabiliyorsunuz. İklim elçilerinin böyle bir tarafı var. Bunun yanında da daha lokal sorumluluklarımız var. İşte lokalde halkı bilinçlendirmek olabilir, çeşitli etkinlikler yapmak olabilir, işte akademisyenlerle birlikte projeler üretmek olabilir. Genel amacımız iklim değişikliği ile ilgili gençlerin farkındalığını artırmak diyebilirim.
Peki Koray, sen bir iklim elçisi olarak Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadelesini nasıl buluyorsun? Şu ana kadar hangi adımlar atılıyor, atıldı?
Aslında iyi adımlar atıldığını söyleyebilirim. Bunlardan örnek vermem verebileceğim iki tanesinden biri iklim kanunu olur. Bu iklim kanunu belli başlı regülasyonlar getiriyor. Aynı zamanda iki bin elli üç hedefleri de bu noktada Türkiye için iyi hedefler. Burada işte karbon nötr hedefleri, yeşil sanayi dönüşümü, iklime dirençli kentler noktasında iyi hedeflerimiz olduğunu söyleyebilirim. Bu hedeflere baktığımız zaman uluslararası anlamda N D C dediğimiz ulusal katkı beyanları anlamında diğer ülkelerle yarışabilecek seviyede iyi bir beyan olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi Koray, biraz da senin dikey tarım girişiminden bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Ee, Accurate e, Agriculture Industries isimli bir girişimin var.
Hı hı.
Bununla ilgili bu fikir nasıl ortaya çıktı? Tam olarak hangi sorunu çözmeye çalışıyorsun?
Hı hı.
Ve hani Türkiye'de tarımsal dönüşümün önündeki bu süreçte ne gibi engeller görüyorsun?
Ailemin yaş meyve sebze ticareti yaptığından bahsetmiştim. Bu nedenle işte küçük yaşlardan beri belli başlı ticari süreçleri izleme fırsatım oldu. Bu Accurate fikri aslında Kuveyt'te aklıma gelmişti. Körfez ülkelerindeki zirai alanların olmamasından dolayı markete baktığımız zaman yaş meyve sebze fiyatlarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda çok ciddi bir alım gücü de var. Ama bu lojistik süreçlerinden dolayı maalesef kalite kısıtlı. Bu ulusal yaş meyve sebze ticareti aslında seksenli yıllarda lojistik altyapısının gelişmesiyle birlikte ortaya çıktı ve bu sayede aslında globalleşmenin de etkisiyle birlikte ülkeler daha iyi ürünlere daha ucuz erişim sağlamayı başardılar. Ama şu andaki döngüye baktığımız zaman hala maalesef seksenlerde doksanlarda kurulan bir iş modelinin devam ettiğini görüyoruz ve pazarın belli başlı yeniliklere ihtiyacı var. Bence bunlardan en gelecek vadeden yer teknolojilerden biri de dikey tarım ve yerinde üretim. Yani siz bir domatesi Türkiye'de üretip onu hava kargoyla Kuveyt'e gönderdiğiniz zaman lojistik süreçlerinde ciddi anlamda bir karbon emisyonu oluyor. Hatta Birleşmiş Milletler verilerine göre her yıl yaş meyve sebze ticaretinde bir gigatonluk bir karbon emisyonu ortaya çıkıyor. Aynı zamanda lojistik süreçlerinde ciddi bir israf da mevcut. Çünkü pazar dinamiklerinden dolayı ve karlılıktan dolayı maalesef belli başlı kalemlerde yetiştirilen ürün son tüketiciye ulaşmadan çöpe gidebiliyor ve bu oran aslında yüzde otuzluk kocaman bir oran ve bizim bunu yerinde üretimle birlikte daha dinamik bir piyasa tepkisiyle birlikte en aza indirmemiz gerekiyor. Bu noktada dikey tarım özellikle yerinde üretim sağlayarak, yani Türkiye'de değil de Kuveyt'te üretim sağlayarak oradaki pazara çok daha hızlı bir şekilde cevap verebiliyorsunuz. Burada şöyle bir soru gelebilir. Bu ülkemizin ihracatını etkilemez mi? Aslında hayır, etkilemez. Aksine arttırır. Çünkü bir noktadan sonra Türkiye aslında meyve sebze değil, yani ham madde değil, teknoloji ihraç eden bir ülke konumuna gelecek ve biz teknoloji sattığımız zaman Türkiye tarafından geliştirilen girişimlerin uluslararası alanda belli başlı dikey tarım çiftliklerine yönettiği aşamada aslında hem headquarters dediğimiz bu ana şirket ofisleri Türkiye'de olacak, bilgi birikimi Türkiye'de olacak, yönetim ve işletme hakları Türkiye'de olacak. O yüzden Türkiye'nin ticari anlamda gelişimine katkı sunacağını düşünüyorum. Yine bununla birlikte yaş meyve sebze pazarı o kadar büyük bir pazar ki dikey tarım şu anda bunun yüzde bir, yüzde ikisine bile yetişemiyor. O yüzden dikey tarım teknolojilerinin ülkemizden çıkması ticaret anlamında ciddi bir pazar payı yemeyecektir geleneksel üretime kıyasla. Ama teknoloji ihracatı bakımından ciddi bir karlılık sağlayabilir ve döviz girişi de sağlayabilir.
Çok iyi. Peki bir girişimci olarak bu süreçte ne gibi zorluklarla karşı, karşılaşıyorsun? Örneğin altyapı, yatırım, talep veya işte bu tür problemler ve bunları aşmak için neler yapıyorsun?
Ee, şöyle bir mevzu var. Aslında uluslararası alanda da çok konuşulan bir mevzudur. En başarılı girişimciler aslında işte on on beş yıl boyunca e, kurumsal alanda çalışmış profesyonellerden gelen girişimcilerdir. Çünkü onların batma olasılığı çok daha düşüktür. Yani genç yaşta girişimciliğe atılan e, girişimcilerin özellikle ilk şirketlerini batırma olasılıkları çok yüksek. Çünkü e, belli başlı bir pazar tecrübesi yok, yüksek bir sermaye yok ve network'ünüz olmadan başlıyorsunuz. E, aslında benim için zorluklar da bunlardı. E, bir, deneyim eksikliği, iki, network eksikliği, üç, sermaye eksikliğiydi. Ben bu üçünü de kapatmaya çalıştım. Ee, özellikle hem Türkiye'deki eğitim programları hem de işte Avrupa Birliği'nin eğitim programlarıyla dikey tarım alanındaki bilgi birikimimi geliştirmeye odaklandım. Aynı zamanda yine bilgi birikimi yüksek takım arkadaşları elde ettim. İkincisi de network oldu. İşte Yeni Bir Lider Derneği'nin fellowlukları, işte Mercedes fellowlukları, çeşitli dernek etkinlikleri, S T K etkinlikleriyle birlikte aktif ve etkili LinkedIn kullanımıyla birlikte iyi bir LinkedIn'de network'te elde ettim. Üçüncüsü de sermaye. Bunu hala maalesef çözmeye çalışıyoruz. Şu anda tohum aşamasında olan bir girişimiz ve bununla birlikte biz bir donanım girişimiyiz. Yani bir yazılım girişiminde aslında sermaye ilk anlamda belli başlı zorluklara sebep olmuyor. Ama siz bir donanım girişimiyseniz ve dikey tarım gibi ön kurulum maliyetinin çok yüksek olduğu bir dikey tarım girişimiyseniz bir noktada kendi öz sermayenizi kullanmanız gerekiyor. E bu da tahmin edebileceğin gibi yeni mezun ve öğrencilerden oluşan bir takım için oldukça zor. Biz bunu aslında şu ana kadar öz sermayemizle kendi ilk prototipimizi ve P O C'mizi yani Proof of Concept'imizi yapana kadar sürdürebildik. E, şu anda da B I G çağrısındayız. E, Fark Labs, Denizbank ve Eczacıbaşı'nın konsorsiyumunda deva-, devam ediyoruz. E, E I T Food var. O da Avrupa Birliği'nin e, tarım teknolojileri geliştirme programı. Onlardan da aslında onların programlarını takip ederek de ileriki süreçte onlardan da hibe beklentimiz var. E, tohum aşamasındaki e, bu ilk yatırım maliyetini hibelerle karşılayarak ardından da sonra sa-, fatura kestikten sonra oradan gelen karlılıkla e, yolumuzu ilerletmeyi hedefliyoruz.
Biraz da dikey tarım sektörüyle devam edecek olursak, Türkiye'de genelde dikey tarım denince insanların kafasında yüksek bir maliyet algısı oluşuyor.
Hı hı.
Zaten genelde dikey tarım sonucu çıkan paketli meyve sebzelerde genelde üst gelir segmentine yönelik Tanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu algı ne kadar doğru? Dikey tarım gerçekten yüksek maliyetli mi ve sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Teknik olarak doğru. Çünkü dikey tarım teknolojisi göreceli olarak yeni bir teknoloji olduğu için her teknolojide olduğu gibi bu teknolojinin ilk aşamasında birazcık pahalı oluyor ve çok niş bir kitleye hitap ediyor. Bununla birlikte şu anda dikey tarım girişimlerinin özellikle karlılıklarını arttırarak batmadan sürdürülebilir bir şekilde devam etmesi için iş modellerinin şu anda organik ve birazcık daha işte üst sınıf fine dining dediğimiz restoranlara yöneldiğini görüyoruz. Ben bunu teknolojinin yaygınlaşması için bir aşama olduğunu görüyorum. Bununla birlikte özellikle Anadolu'da sera bazlı dikey tarım olmasa bile topraksız tarım, yani hidroponik tarım uygulamalarını görüyoruz. Ve aslında bu teknolojinin çıktıları olan marulların, işte kıvırcıkların hallerde normal marul ve kıvırcık fiyatına kadar düştüğünü de görebiliyoruz. Ben bu teknolojinin her geçen gün daha da ucuzlayacağını düşünüyorum. Bununla birlikte tabii ki bu teknoloji ciddi anlamda donanım maliyetlerini de kendisiyle birlikte getiriyor. Çünkü sizin işte pompalarınız çalışıyor, boru masrafınız var, çelik konstrüksiyon masrafınız var, led masrafınız var. Bunlar özellikle Anadolu tarafında birazcık daha led değil de sera altı tarımla birlikte bu maliyetler düşürülmeye çalışılıyor. Ama bu sistemler uzun vadeli sistemler. Yani siz bir dikey tarım sistemini on yıl, yirmi yıl bakımını yaptıktan sonra belki otuz yıl sonra bile kullanıyor olabilirsiniz. O yüzden şu anda çok yüksek bir öz sermaye gerektiren bir kurum maliyeti olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi biraz da e, bu dikey tarım sisteminin e, göz ardı edilen kısmına yönelik bir soru soracağım. Şimdi dikey tarım geleceği kurtaracak bir çözüm olarak sunuluyor tarım sektöründe. Ama sana göre bu sistemin fazla idealize edilen yönleri var mı? Örneğin e, doğal güneş ışığı yerine L E D aydınlatmaların sağlanması, özellikle bu aydınlatmalar yenilenebilir kaynaklarla sağlanmıyorsa enerji tüketimini arttırabilir veya işte bazı e, araştırmacılar bunu doğada doğayla uyumdan ziyade doğadan kopukluk olarak nitelendiriyor e, dikey tarım teknolojilerin.
Hı hı.
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Bu gerçekten fazla fazlaca idealize mi ediliyor yoksa yerinde bir abartı mı?
Ya genellikle bu idealize edilme daha çok popülist kanallar tarafından yapılıyor. Çünkü e, dikey tarımın işte medeniyetimizin bütün yaş meyve sebze ihtiyacını karşılaması maalesef ki mümkün değil. Bunun en başında çok doğal olarak işte ağaçlarda yetişen meyve ve <laughs> sebzeler ortaya çıkıyor. Yani biz bunları dikey tarımda maalesef üretemiyoruz. Yine işte buğday gibi e, tahılların da üretilmesi fizibilite olarak çok iyi bir sonuç değil. Dikey tarım ancak ve ancak tamamlayıcı bir teknoloji olabilir. Yani ancak geleneksel tarım yerinde düzgün ve iyi tarım politikalarıyla yapıldığı zaman, dikey tarımla da birleştirildiği zaman daha bütüncül bir çözüm sağlayabilir. Ama bununla birlikte artık şehirlerimizin çokça büyüdüğünü ve çok ciddi anlamda kaynak ihtiyacı doğduğunu da göz, göz ardı edemeyiz. Yani özellikle İstanbul'da mesela şu anda on beş on yedi milyon insan yaşıyor ve bir noktada İstanbul her ne kadar etrafı tarım arazileriyle çevrili olsa bile şu anda işte pazardaki pahalılığı yavaş yavaş gözlemleyebildiğimiz ve hissedebildiğimiz bir pazar haline geldi. O yüzden böyle büyük metropollerde dikey tarım gibi geleneksel tarıma göre çok daha fazla ürünü çok daha az metrekarede üretebilen sistemler hala karlı ve feasible, yani uyarlanabilir olacaktır. Genel olarak bu şekilde diyebilirim.
Ee, Şimdi biraz da e, dikey tarım teknolojileriyle yeni nesil ekonomi modellerinin kesişim noktasına dair bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Ee, Bildiğimiz üzere yeni nesil ekonomi modelleri sadece sü- tarım, çevresel sürdürülebilirlik değil, adalet, erişilebilirlik ve yerel kalkınma üzerine de kurulu.
Hı hı.
Ee, Ama dikey tarım özellikle yoksul mahallelerde veya kırsalda bir sosyal etki aracı olabilir mi yönünde bazı endişeler var.
Hı hı.
Çünkü bir noktada tarımın, tarımsal üretimin kırsaldan şehre kayması sonucu kırsaldaki istihdam kapasitesinin kısıtlanması bir eşitsizlik yaratabilir mi? Bunun sonucu nasıl olur? Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya aslında bu bir önceki soruda verdiğim cevapla birazcık iç içe geçiyor. Çünkü az önce bahsettiğim gibi dikey tarımın geleneksel tarım pazarına olan katkısı çok düşük. Yani yüzde iki buçuk civarında diyebilirim. O yüzden bunun geleneksel tarımda bir işsizliğe yol açması çok mümkün değil. Bununla birlikte yine daha önce bahsettiğim gibi dikey tarım teknolojisinin yavaş yavaş işte sera altı sistemlerle birlikte Anadolu'da kullanıldığını görüyoruz. Burada dikey tarımı şuna göre ayırmamız gerekiyor. Dikey tarım mı, topraksız tarım mı? Çünkü dikey tarım uygulamalarında şöyle bir senaryo var. Siz bir milyon dolara son derece yüksek e, sensörler kullanılarak, son derece yüksek teknoloji ledler kullanılarak e, üst seviye bir dikey tarım tesisi yapabilirsiniz. Bununla birlikte işte ülkemizin ılıman iklim koşuluna sahip, işte atıyorum Mersin'de ya da Antalya'da bir seranın altında dikey değil ama topraksız olarak hidroponik tarım yaparak, yani marul yetiştirerek, hiçbir sensör kullanmadan ya da çok basit sensörler kullanılarak, orada gerekli gübreleri vererek, güneş ışığını kullanarak tarım gerçekleştirebilirsiniz. O yüzden burada ben dikey tarımın e, özellikle tarım işsizliği yaratacak bir boyutta olduğunu düşünmüyorum. Ekonomik modellere gelirsek ben burada birazcık daha klasik ekonomiyi savunan bir taraftayım. Özellikle serbest piyasanın koşullarının tarım işçilerinin koşullarını iyileştirdiğini düşünüyorum. Yani iyileştireceğini düşünüyorum daha doğrusu. Özellikle bu politikaların birazcık daha yerinde uygulanmasıyla birlikte. Bence buradaki en büyük problemlerden biri hasattan sofraya gelene kadar aradaki lojistik sürecinin optimum seviyede olmaması. Hani hep haberlerde şey görüyoruz işte tarlada beş lira, Markette elli lira diye. Çünkü buradaki işte soğuk hava deposu yatırımları, işte lojistik yatırımcıları, onu alacak işte aracının yatırımları bazen belli bir seviyede kalmıyor ya da belli bir seviyenin altında kalıyor. Bence burada bu lojistik teşvikleriyle birlikte çiftçinin refahı birazcık daha artırılabilir. Zaten işte Avrupa Birliği'nde de Farm to Fork strateji diye bununla ilgili belli başlı regülasyonlar var. Türkiye'de de bu regülasyonlar gelmeye başlıyor.
Biraz da girişimine geri dönecek olursak A I'deki geleceğe yönelik planlarını merak ediyorum. Nasıl şeyler var kafanda geleceğe yönelik?
Bizim şu andaki aslında pilot pazarımız Türkiye. Yani biz Türkiye'deki işbirlikleriyle birlikte otelleri, restoranları daha sürdürülebilir kılma hedefindeyiz. Yerinde üretimle birlikte e, sürdürülebilir turizm programını duymuşsundur. E, O da bakanlığın bir programı. E, Otellerin sürdürülebilirlik uyumluluklarını yükseltmeyi hedefliyoruz. Türkiye'deki işte P O C'mizi yapıp daha fazla fatura kestikten sonra Körfez ülkelerine ve Uzak Doğu'ya açılmayı düşünüyoruz. Çünkü bu ülkeler bahsettiğim gibi zirai alanları olmayan ve yaş meyve sebzede dışa bağımlı ülkeler ve ciddi pazar potansiyeli var. Aslında buralara açılarak oradaki pazarlarda yabancı firmalar girmeden önce kendi ürünlerimizi, yani kendi konteynerlerimizi ya da kendi sistemlerimizi orada kurarak sonraki yıllara yatırım yapmayı hedefliyoruz.
Peki son olarak hani sürdürülebilirlik alanında girişimcilik yolculuğuna yeni başlayan bir genç olsa karşında ona ne söylersin, neler tavsiye edersin?
Hı hı. Ee, öncelikle şunu söylerim. Ee, Türkiye'de sürdürülebilirlik ekosistemi gerçekten büyüdü ve hem online anlamda hem de fiziksel anlamda girişimcilik ruhu olan bir girişimcinin ulaşabileceği gerçekten çok fazla S T K var, çok fazla program var. İşte mesela T üç Vakfı'nın girişimci yetiştirme programı var, ona başvurabilirler. Ee, İnternette birçok program var girişimcilikle ilgili. Girişimcilikle ilgili artık bir sürü kitap yazılıyor, onları okuyabilirler. Şöyle bir avantaj da geldi. Eskiden girişimcilik dediğimiz şey sadece işte İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerdeydi. Ama artık teknoparklar, kuluçka merkezleri Anadolu'nun dört bir tarafında ve buradaki girişimci gençler işte hem kira olanakları olarak hem de işte yaşam koşullarının birazcık daha ucuz olmasından dolayı ve yine fırsat olarak daha fazla fırsatlar bulabileceklerinden dolayı Anadolu'nu da tercih edebilirler. Çünkü bu noktada aslında rekabetin de az olmasından dolayı mesela siz İstanbul'da yüz tane girişimciyle yarışırken belki işte Diyarbakır'da on tane girişimciyle yarışacaksınız. Burada da Anadolu'yu da bence bir şans kapısı olarak görebilirler diyebilirim.
Tamamdır. Çok teşekkürler bugün bizle olduğun için.
Ben teşekkür ederim davetin için. Görüşmek üzere.